Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı 2025'te iş yeri denetimlerini artırıyor. Hem de çok daha sıkı kurallarla. Hatalı meslek kodları, eksik bildirilen ücretler, fazla mesai aşımları, düzensiz özlük dosyaları. Tüm bunlar artık çok daha büyük risk taşıyor. Para cezaları, geçmişe dönük teşvik iptalleri ve hatta iş durdurma gündemde. Peki bu karmaşık süreçlerde hem mevzuata tam uyum sağlamak hem de cezalardan korunmak mümkün mü? Evet, idenfit'le mümkün. idenfit yeni dönemin tüm zorluklarına karşı dijital kalkanınız olur. Nasıl mı? Kim ne zaman çalıştı? Fazla mesai sınırları aşıldı mı? idenfit'le tüm bunları dijital olarak şeffaf ve hatasız bir şekilde takip edebilirsiniz. Denetimlerde en kritik konulardan birini kolayca çözersiniz. Sözleşmeler, izinler, zimmetler, gerekli tüm belgeler. Çalışanlarınızın tüm özlük bilgilerini dijital ortamda eksiksiz ve güvenilir bir şekilde saklarsınız. Kayıp evrak derdi biter, denetime her zaman hazır olursunuz. Meslek kodu uyumsuzluklarının önüne geçersiniz. Kısacası idenfit sizi denetim stresinden kurtarır, idari yükünüzü azaltır ve mevzuata tam uyum sağlar. 2025 denetimlerine idenfit güvencesiyle hazırlanın. Cezalardan korunun, işinize odaklanın.